Selamünaleyküm arkadaşlar, hayırlı akşamlar. İşten geldim tabii ki. Kardeşimi aradım. Dedim Asiye hani ne yiyeceğiz, evde bir şey var mı? Dedi abi biraz rahatsızım ben dedi. Tamam dedim ben de. Onun da canı melemen çekmiş. Bu arada seviyor hani benim yaptığım melemeni falan da kardeşim çok seviyor. Şimdi melemen yapacağız. Akşam yemeğimiz. Melemen bir melemen, işte bir çay, zeytin. Bu şekilde akşamı bitireceğiz. Şimdi ben bu annemin köyden gönderdiği biberler. Yani gönder dedim tabii ki ben getirdim. Bu da sonu zaten bitti. Yedik hep bütün bahçedeki biberlerin hepsini bitirdik. Şimdi hemen bunları ben doğrayayım. Şu kesme tahtası. Şimdi biberlerden başlayalım hemen doğramaya. Ben bir şeylerini alayım. Bu arada diğer börek videomda <laughs> mutfak tanıdık geldi demişsiniz. Evet, annemin mutfağı tabii ki. Annem burada da böyle sizinle yaptığı videoları paylaşıyordu. Tabii ki yani yaklaşık 2 senedir annem babam köyde olduğu için mutfak artık kardeşimle <laughs> bana kaldı. Artık kendimiz bir şeyler yapıyoruz bu şekilde. İşte akşamlar öyle melemen olur, işte makarna olur. Bazen dışarıdan söylüyoruz. Tabii ki hep de dışarıdan olmuyor. Maalesef ki. Çünkü her şey o kadar çok pahalı ki artık. Bazen kardeşimi alıyorum, dışarıda yemek yiyor. Yani her günümüz ayrı ayrı geçiyor akşamlarımız. Bu arada melemende soğan sevmiyoruz. Ben de sevmiyorum. Kardeşim de sevmiyor. Biberler artık şeye dönmüş böyle. Hani bozulmaya dönmüş. Çünkü bayağıdır duruyor dolapta. Ben şunları bir çöpe atayım. Bugün de hava çok soğuktu İstanbul'da. Evet, çayımızı da demleyelim hemen. Suyunu koyayım bunun ben. Yanlış şey yaptık.
Bu arada sebzeli bulgur pilavını da çok güzel yaparım. Bir gün inşallah onu da yaparız. Böyle akşamları böyle yaptığım şeyleri sizinle paylaşacağım inşallah. Tabii isterseniz. İstemezseniz paylaşmam. Şimdi şunları doğrayayım ben hemen. Bu arada ben biber doğramayı çok seviyorum. Bir de güzel doğradığımı da düşünüyorum. Tabii yerken böyle kardeşim falan da olacak. Hep birlikte yiyeceğiz. Bir akşam da böyle ablama falan gideceğim yemeğe. Öznur'a, Özlem'e. Yani geldiğimden beri hep davet ettiler. Onları da göremedim bayağıdır. Onu da paylaşırım sizle büyük bir ihtimal. Hem ablamı falan da görmüş olursunuz. Benim aslında aşçı olmam lazımmış. Mobilyacı değil de. Yani böyle biber, domates doğramayı falan çok seviyorum. Biberde köyün kokusu kalmış. O kadar güzel kokuyor ki. Ya aslında annem böyle melemenlik falan verecekti. Hani getirecektim de. Yani minik maalesef sığmadı. Miniye zaten ben <laughs> zor sığıyorum. İşte öyle yufka mufka zor zoruna getirebildik. Evet, biberimizi doğradık şimdi. Hemen tavamızı koyalım şuraya.
Şöyle biraz kısalım da tavayı yakmayalım, zarar vermeyelim tavaya. Bu yağı koyarken de babam aklıma geliyor. Evet, yağı koyduk. Şimdi biberleri de koyacağız. Bu arada biberler böyle kavrulurken hemen domatesi de doğrayacağız. Bu arada kardeşim de içeride oturuyor kendisi de. Biberi atayım hemen. Şimdi ben domatesleri yıkadım. Domatesleri de doğrayalım. Evde bunlar vardı. Çeri domates. Bundan yapacağız. Tabii domatesin de mevsimi artık geçiyor. Geçti gibi yani. Şöyle doğrayayım, sonra bir daha doğrayacağım bunları. Ufaktan doğramaya başlayayım. Bıçağım sanki biraz körelmiş ya. Onu daha sonra bir bileyim. Ha, körelmiş. Tam iyi kesmiyor böyle. Evet, bıçağı değiştirdim. Çünkü kesmiyor. Bir de domatesler o kadar küçük ki. Normal domates kalmamış evde, bitmiş. Yarın zaten buranın pazarı var. Yarın pazar alışverişini yaparız. Keşke annemin yaptığı o melemenlikten olsaydı da melemen yapmıştı. Çok güzel olurdu. Ama bu çeri domatesler bu mevsimde daha lezzetli oluyor, daha tatlı oluyor.
Diğerleri böyle içi yeşil oluyor böyle. Yani dışı olmuş içi olmamış gibi oluyor. Tadı tuzu olmuyor. Bu arada biber de oldu olacak. Siz melemende seviyor musunuz soğanı? Bizde seven yok melemende soğanı. İşte köye giderken Çakallı'da yemiştim melemen. Oranın melemeni meşhur diye. Benim hiç hoşuma gitmedi. Açıkça söyleyeyim. Beğenmedim yani. Evet, domatesleri doğradım. Böyle ince ince. Hemen bunları şimdi atayım şöyle. Melemene. Mis gibi bunun üstüne de şimdi bir yumurta kırarız iki tane. Sanırım Aygaza bir iki tane domates gitti. Asiye inşallah görmez bunları. Evet. Şuraya atayım şöyle hemen. Altında birazcık açayım. Ama şimdi kendisi pişer onun. Tuzunu falan tabii ki koyacağım hepsini şimdi. Ama bir çayımızı demleyelim şöyle. Çay olmazsa olmazımız. Evet, çayı da demleyeyim hemen şöyle. Tabii babamın çayı kadar olmasa da. İşte bizim akşamlarımız böyle geçiyor kardeşimle. Asiye ile. Allah ne verdiyse onu yiyoruz akşam. Çayı biraz fazla demledim sanki ama. Böyle koyayım bunu. Altını da kısayım. Şimdi tuzunu da atalım. Tuzunu da attık.
Bu böyle pişsin. 3-5 dakikaya hazır olur. Evet, melemenimiz bence gayet güzel oldu. Kıvamını bir gösterirseniz çok iyi olur. Ben yapıyorum bu işi ya. Şimdi 2 yumurta kıracağım üstüne. Akşam yemeğimiz hazır. Ben çöpe atayım. Biraz bir şey böyle bir bakayım var mı? Pul biber atacağım. Çok az ama acıyla pek aram yok. Sadece böyle hafif tat versin. Zaten acı da değil de bu. Şimdi karıştırayım bir kere. Sonra kapağını kapatacağım. Kapağını da kapatayım. Altını öyle bir kısmışım ki. Melemen ağır ateşte pişince gerçekten çok lezzetli oluyor. Bunu da bu arada söylemiş olayım. Böyle ağır ağır kısık kısık pişince çok lezzetli oluyor bence. Bu şimdi pişsin. Sofrada kardeşimle birlikte yiyeceğiz. Evet, melemeni yaptım Asiye, istediğin gibi.
Ellerine sağlık abi.
Tamam.
Ekmek yok. Ben gideyim ekmeği alayım.
Ha, sana zahmet bir al gel sen onu. Evet arkadaşlar, ekmeği unutmuşum. <laughs> Kardeşim gitti almaya şimdi. Melemenimiz hazır. Yaptım. Şimdi biz melemenimizi yiyelim kardeşimle birlikte. Daha sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Abone olmayı lütfen unutmayın.